Merhaba arkadaşlar, bugün P K X D'ye yeni moda haftası güncellemesi geldi. Bakın ben de şimdi yeni uyandığım için şimdi buldum, gördüm. Yeni moda haftası gelmiş. Şuradan iki yüz liramızı alalım. Bakın X D moda haftası, moda trendleriyle dolu X D moda haftasına hoş geldin. Bu haftanın havasıyla kuaför salonunda görü-, görünümü, görünümünü değiştirmeye ne dersin? Bakın şunlara. Çok güzel. Hepsini alacağım. Saçlara bakın. İnanamıyorum, oha. Bu dedi üzerine. Arkadaşlar çok güzel. Yeni tutulabilen eşyalar. Salonda tutabileceğin yeni eşyalara göz atmayı unutma. Toplanabilirler ve başarılar çıkart çıkartma açmak için diğer sakinlerin fotoğraflarını beğen ve evrende ufak makaslar bul. Pencereler ve manzaralar. Oha, manzaralara bakın. Manzara gelmiş yine. Pencere artık kayıp görünen mavi dokunun yerine camın arka tarafını gösterecek. P K X D adası pencereden dışarı bakarken ba-, bir başka görünüyor. Bu ne anlama geliyor acaba? Çok güzel arkadaşlar. Şimdi arkadaş isteklerimi kabul edeceğim. Ben de iyi ki, e, iyi ki para biriktirmişim. on beş bin liram var. Şimdi dükkana bakalım. Yeni şeyler gelmiş bakın. Wow. Ama benim <laughs> bunları alamam. Bakın çok güzel. Bu seti ben çok beğendim ama benim <laughs> elmasım yok. Ama belki e, iki yüz elmaslık şey yok mu? Set. Ağaç ev setini alabilirim arkadaşlar. E, o sayede bir tane set alabilirim. Ya da şuradan şu seti alırım. Evet arkadaşlar çok güzel. Aa, makaslar var bakın burada. Bunları toplayacağız galiba. Ah. Hepsini toplamamız gerekiyor galiba. Şu ağacın tepesinde de var. Bir tane daha var. Galiba buranın tepesinde bir şey var. Şuraya gireceğim. Yo, buraya bir şey olmamış. Şimdi ben hemen kuaföre gitmek istiyorum. Bir de buralara da bir şeyler gelmiş olabilir belki. Buraya da yok bir şey. Kuaföre gelmiş. Yeni kıyafetler. Ah. Ama aynı bu. Bu da var.
Aa, bu etek çok şirin. Bunların ikisini alacağım. Bunu alacağım hatta. Şapka gelmiş mi? Şapka yok. Kulaklık da yok. Eldiven de yok. Ayakkabı var. Meydan okuma. Bunlar. Maske. Maske de gelmemiş. Çanta da yok. Ben bunu alacağım. Şunu almayacağım. Yani güzel değil. Üstüne başka bir şey mi alsam? Arkadaşlar yeni yüzler gelmiş. Çok güzel bir güncelleme. Elmas. Ha. Aynı değil mi? Almama gerek yok ya. Etek aldım bir tek. <gasps> Şuraya bakın. İnanamıyorum. Bakın. Bu da ne? Moda haftasına neşeli bir hava katmak için güzel bir şarkıdan iyisi mi var? Herkes dans ediniyor. Bu ne? Ha, bu setler var. Selam P K X D Moda haftasında salonda yepyeni stili ve makyajlarımız var. Keyfini çıkar. Ben bu seti çok sevdim. Bunu alacağım. Kuaför şeylerini alalım. Şunun tepesine. Şimdi buraya girip ben her şeyi alacağım arkadaşlar. Bu ne? Yeni tutulabilen eşyalar. Bunlara para harcamak istemiyorum. Ben direkt kuaför şeyleri alacağım. Bu ne? <gasps> Çok güzel. Bu da. Bu da güzel değil. Nisa bakar mısın? Yeni güncelleme gelmiş. Moda haftası.
Ne? Yani.
Ben bunu alacağım.
Wow.
Bunu da alacağım. Bunu da alacağım. Ne? Bu erkek almayacağım. Almayacağım.
Şu ne?
Bu ne ya?
Wow, şuna bak.
Güzel değil ki. Beğendin mi sen?
Yok.
Sen alacak mısın? Bunu alayım ben.
Bakayım. Bu çok güzel.
Evet. Bir de şunu alacağım.
altı yüz liralıktan da alsana.
Hepsini sırayla alıyorum. Dur. Bu çok hoşuma gitti. En güzeli bu.
Benim de.
Değil mi?
Bayat bir saç rengi var mı?
Bir saç rengi gelmiş mi?
Buna renk.
Bak bir de yüzler gelmiş. <gasps> Çok tatlı.
Wow.
Bunu alacağım.
Baş bir daha yüze gir bakalım.
Bakın. Bak.
<laughs>
Bunlar gitmeyecek galiba. Burada duracak. Çok komik.
Wow.
Wow, çok güzel. Bu pizza da çok değişik. Bu ne?
<laughs>
Korktum ya. Ay bu çok komik.
Ay.
Ama bunu da alırım. Bu neymiş? Bu vardı. Başka yok galiba. Bu gelmiş galiba.
Vardı.
Var mıydı? Bir de dede suratları gelmiş. Bu ne? <laughs> Yok, dede suratı gelmiş ben.
<laughs>
Oh oh oh. Ben şimdi alayım her şeyi. Bunu alıyorum. Bunları da sıra sıra almak çok zor oluyor.
Ya saçını boyat pek şey, renk mi? Pembe boyat bence.
Aa, çok güzel oluyor. Buna mı?
Hı hı.
Yok.
Üstüne rengi uyuyor.
Hep bunu mu giyeceğim? Şuna boyatacağım. Bu çok güzel. Boşa para harcıyoruz. Bu neymiş? Çok değişik. Aa,
Aa çok güzel.
aldım.
Dur, dur.
Hayır, ben saç detillerini bitirdim. Erkek şeyleri kaldı. Erkek saçını da giymem, takmamıştım. Bunu da alıyorum.
Ben erkek.
Alıyorum, alıyorum. Kutu da var arkadaşlar. Kutuyu da bulacağız. Bunu alayım.
Abla bu ne?
Alacağım. Boş şeyler alıyorum. Bu yüzleri asla kullanmam. Pizza surat da çok güzelmiş. Kullanmayacağım yüzleri alıyorum. Tamam, parayı bitirdik arkadaşlar. Bir tane
Pizza partisi yapak. <laughs>
bir daha bakayım şöyle güzel var mıymış? Bu güzelmiş.
Çok güzel.
Bu da çok güzel. <laughs> Arkadaşlar hepsi, hepsini aldım. Hepsini.
<laughs>
Japon. Bunu mu alayım?
Bir de şunu al.
Bitti, bana ne almayacağım.
Bir tane daha ne olur?
Param bitti.
Benim için.
Ne?
Aşağı.
Bitti ki. Bunu mu alayım?
<laughs> Bakayım. Aa güzelmiş.
Ee, güzel. Japon değil.
Japoni.
Bu ne ya? Çok boş. Neyse devam ediyoruz. Bu saç çok tatlış.
Tatlı işte.
Yeni kıyafet de gelmiş.
Yüzünü yüzünü değiştir.
Hı, yüzüme renk takayım.
Şunu tak.
Wow. Ben bunu takacağım. Buna çok para verdim. iki yüz lira.
Oo.
Bu da çok güzel. Bak bu da çok güzel. Bir dakika, iki tane de yeni üst gelmiş. Bence güzel değil. Ben hiç sevmedim.
Şu, şu var.
Şu var. Bak ama sıfır gollu. <laughs> Bence değmez almaya. Onun üstüne ne alayım ki? Ha, bu oldu.
Aa, yeni tek mi gelmiş?
Hı hı, aldım on elmas. On elmas olduğu için alabildim.
Aa, ya.
Arkadaşlar ben onu alacaktım.
Ben uydurayım mı bunun altına bir şey?
Üstüne.
Üstüne. Ha?
Ne?
<laughs>
Yok olmadı bu. Arkadaşlar. Aa bu. Aa, mayonun üstüne.
Şunu peşine.
Boşver. Bunun üstüne de. Bunu giyeyim. Çok kötü oldu kombinim ama. Tipim çok kötü. <laughs> Delireceğim. Ne giyeyim üstüme? Bunu almam. Sence alayım mı? Güzel değil ya. Ne giyeceğim? Bu eteğimi giymek istiyorum.
Ben yapayım. Ne olur, ne olur. Ben yapayım mı? Bu netenin üstüne.
Hayır.
Hmm.
Aha.
Şuna
Bu ne alaka? Bu kırmızı oldu.
Hmm.
Çok kötü. <laughs> Şapka şapka yok.
Tancını uydur.
Ne takmışım ben?
Ben taktım.
Kulaklığımı çıkartacağım. Gözüm hiç olmadı ya. Ne biçim gözüm?
Gözün morarmış gibi ya.
Kıyafetine daldım. Yüz fotoğraf ben. Ne ki fotoğraf ben?
Tamam, yüz tane fotoğraf beğeneceksin.
Yüz tane fotoğraf.
Hani çekiyorlar ya P K X D'de.
Hadi bakalım. <laughs> Çok değişik oldu.
Nerede götür çanta bende olsaydı ne yapardım acaba? Gözünden kanı. En doğrusu bence şu.
Bence bu çok güzel.
Ha, bu.
Saçımı değiştireceğim. Ben en sevdiğim saç şuydu. Değil mi? Çok tatlı.
Bu saç çok kibar duruyor.
Bir de şuradan eşya alalım.
Ana.
Eşya alma gelmiş. Ne alayım? Bu ne ya? Fön makinesi var. Saç boyası mı? Var. İş, İnşallah saçımı yeşil olur. <gasps>
<gasps>
Saçım yeşil oldu. Yeşil oldu.
<gasps> Git boyat.
Ya bir daha mı para harcayacağım ya? Ama gitti. Geçiciymiş ya bu boya.
Bir daha al bas.
Bu ne?
Şunu al.
Pembeymiş, bunu alacağım. Çok güzel olur. Bir de yeşil alayım yedek olur. <laughs> Bu ne? Pembe bu. Bu mavi, bunu da alacağım.
Abla.
Hepsini alıyorum, sus.
Tara da tarak.
Renkli tarak. Renkli yapıyor galiba saçı. Bu ne? Aynayı ne yapayım? Bana ne bakayım?
Aynayı al.
Neon yeşil saç.
Aynayı al.
Dur. Öf, saçım yeşil boyandı. Hayır, ben şey renkli saç tarağına bakacağım. Tarayı. Niye olmadı benim saçım rengarenk?
Bayağı olduğu için mi acaba?
<laughs> Tarağı boş ver. Pembe saç. Yeşil bir daha alayım. Ama sıkmayacağım. Çantaya koyacağım. Saçımı değiştirmeliyim. Hı, tamam. Pembeye bakmam. Boşuna gidiyor çünkü. Makaslarımızı alalım. Sonra da kutuyu arayalım arkadaşlar. Hatta şimdi kutuyu arayalım. Nereye gitmiş bu kutu? Kutucuk. Neredesin?
Wow.
Bak evet, burada parti olmuş. Şurada fotoğrafları bir beğenelim. A sticker.
I stick it. Sticker.
Aa, iki yüz elmas harcamış.
Güzel elması mı var?
<laughs> Şimdi bu ne? Bunun arkasında kutu olabilir mi?
Abla. Abla bak.
Evet, ben şu kostümü almak istiyorum.
Bak bir bakayım.
iki yüz elmasmış ama.
Al.
Heh.
Hani?
Bunu alacağım. yüz elli elmasmış. Ama ben bunu alacağım.
Bu saçına gerek var Allah aşkına.
Bana ne? Onu alacağım ama bak ilk başta şu seti alacağım. Bence bu seti alayım. Fiyatı da uygun. Hı, tamam. Şimdi merhaba.
Bu ne?
Hı, tamam. Şimdi fotoğraf vereyim. Hı, merhaba. Yüz fotoğraf beğenmek çok kolay.
Ee, bu güzel güzel. Ne alaka? Güzel güzel. Güzel.
Kutunun yerini gösteren yok mu? Takip edelim.
Aa, fotoğraf yeni şey gelmiş.
Evet. Çok komik.
Pançık bile almış.
Ya böyle böyle vermekten bıktım artık. Bakalım tamamlayabildik. Bu ne? Aman boşver. Şimdi içecekleri almam.
Sıkı bir şey bul gördün.
Evet, makas var.
Bak. Makas ne yapıyor ki orada?
Bunları toplamamız lazım. yüz yirmi tane olacak. Kaç oldu? sekiz tane. yirmi taneymiş ya. yüz yirmi diye attım ortaya.
yüz yirmi mi? Yok.
Hadi gidelim. Bakalım başka nerede var ki? Kutuyu bulamadık biz de. <laughs> Şu da burada duruyor hala.
Dur yukarıya bir baksın.
Hmm, bakalım başka ne var? Makas yok mu makas? Aha şurada var.
Ağaçın üstünde ne ki?
<laughs> Oy.
Şunda da var arkası. Aa, havuzun üstünde.
Şuralarda da var. Ne geziyor orada?
Suçlu gözüküyor.
Başka nerede? Bu ne? Ne yapıyorsun burada?
İçine girsene, içinde saklanıyordur.
Hala tatil var. Tatil devam ediyor arkadaşlar.
Abla haritanın elmasını ben bir şey alacağım.
Harry.
Çok pahalı mı bak.
Ah. Ne alacağız?
Çok sus. Sessiz.
Ne alsın? Arkadaşlar alacağım.
Ah.
Bulamadım. Şemsiye. Diğer dünyada olabilir. Bunları bitirince ayakkabı veriyor. Ağaçlarda da var. Şurada da var. Şurada var. Ama alamıyorum şu an.
Aa, bana kolaylık gösteriyor abla. Hadi bak.
Burada var. Şurada da var bakın. Arkadaşlar bir de e, şu camlardan bakınca şuradaki camlardan mavi gözükmüyor artık. Dışarısı gözüküyor. Çok güzel bir özellik değil mi?
Bakayım.
Evimize ışınlanan. Ama bunda cam yok ki. Burada da var. Bakalım olmuş mu bizde? Girdik ev. Bak. Çok güzel. Ne yapıyorsun ya? Sandalyelerden dışarıya geçme özelliği bulalım. Bug yapacağım.
Bak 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 bak.
Dışarıya geçemiyoruz. Sen ilk önce
Tamam.
tınık tınık.
Ne yaptım? Olmuyor.
Ay benim evimden de gözüküyordur artık.
Evet, Nisa'nın evinde de olacak mı? Tabii. <laughs> Olmaz. Sadece camı seyrederiz burada. Giremedim. Neyse arkadaşlar, ama bu özellik çok iyi olmuş, değil mi?
Benim odamdan da bak, benim odamdan da.
Neyse hadi evden çıkalım, bir kutuyu bulalım biz.
Evin içinde mi saklanıyor?
Hı, bakalım.
Bir sürü kişi var ama kimse sesini.
Kimse mi görmemiş kutuyu? Neyse biz de bir fotoğraf çekinelim. Şurada çekineceğim ben fotoğraf. Kutu nerede tabii ki?
Güneşin üstünde mi? Şuna bir şey.
Moda haftası. Çıkart. Bak şunlara. Şunla kafama geçireceğim. Bıcı bıcı yaptım.
Bir de bir yapayım.
Çok komik oldu.
Seksen. Çıp çıp kapat çıp çıp. Seksen liran gidiyor. Hmm.
Ben ben. Çık Çıkamıyorum. Bug oldu.
Çıkamıyoruz.
Bug oldu arkadaşlar. Çıkamıyoruz. Neyse bir ben çıkıp gireyim oyuna. Arkadaşlar oyuna girdim. Şimdi kutuyu arayacağız. Mesela şuralar.
Şuraya bak. Kapının üstüne.
Şuralar. Aa bakın.
Buldum.
Sen değil. Alalım. Ama arkadaşlar bunu almak zor olacak. Ben de hız kostümü <laughs> zıplama özelliği olmadığı için. Ay, ne oldu be? Aa kolaymış. Düştüm. Ay. Aldım. iki yüz lira ve elli, elli,
Ne çıkıyor gelir? İki
elli
elli bilet.
Başka bir şey yok mu? Başka bir şey yok mu yani?
Ya.
Bir de şu dükkana bakalım.
Dükkan abi nereye gideceksin acaba?
Bakalım ne var. Buraya da bir şey gelmiş mi dükkan? Ya girdiğim gibi çıktı.
Yedim çıktım ayağım.
<laughs> Bakalım bu dükkanda bir şey var mı? Yok galiba.
Aynısı gibi duruyor.
Eskisi. Bakın burada bu set alacağım. Bu set alacağım arkadaşlar. Ama bunu ayrı bir video içinde yapacağım. O yüzden arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu P K Xd Moda Haftası çok güzel bir güncelleme arkadaşlar. Ee, siz de bu güncellemenin tadını çıkartın arkadaşlar. Bizim bugünkü videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ayakkabı gelmiş mi?
Görüşürüz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.